Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve like atmayı unutmayın. Oyun başlıyor. İnşallah güzel bir oyun olur. Oh yeah, oh yeah. Lütfen abone olun. İnşallah kazanırız. Bu videoyu yüklersem bundan sonraki video bir arkadaşımla çekeceğim. Şş, kolumu da masaya vurdum ah. Hadi of, hadi hadi hadi. Ananı satayım. Lan hiçbirini almadılar. Çık lan. Şunu almadılar lan, dur. Şunu almadılar ki. Ananı satayım, adam hack gibi vuruyor. Adam makro basmış ya yavşak. Şöyle çat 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 vuruyor adam işte. Şunları yukarı at. Şunu al. Tamam. Arkadaşlar sizce demir balta mı? Taş kılıç mı? Hop şunu alayım. Of, video bu kastı böyle, kastı böyle bir şeyler oldu. Anlayamadım ki. Dur lan şuraya atla. Üf. Of drop girdi lan. Dur. Bir dakika bir ayar yapacağım video ayarları. 5 short. 50 FPS sabit, tamam. Daha drop falan gireceğini düşünmüyorum. Ha, Optifine girmemişiz ondan. Ya da Optifine girdik. Aynı Optifine girdik ama şeyleri ben tuşların şeyini kapattım onun için. Şunu alabilirsem çok güzel olacak. Üstüme az bir şey bastım. Bunda hangi itemler var acaba? Şöyle bir zıplayalım. Abi noob bu be. Kıyafeti falan yok. Az pişişin taktiğine bak dur. Alttan dalarsak daha çabuk öldürüyoruz. İsmet RG abi sağ olsun. Şunu giy. Ananı satayım biliyorum. Ananı satayım. Fuck fuck. Şuraya bir çıkalım hop. Şuraya bir adam çıktı yalnız. Şuraya bir gireyim de. Burada bu an beni bulamaz. Dur şimdi şunu başa al. Şunu giy. Şunu giy. Şunu giy. Şunu yukarı at. Şunları. Bunu buraya al. Şunu yukarı at. Şunu aşağı al. Bunu at. Al. Tamam. Az kişi kaldı. Bu oyun zaten çabuk biter. Hemen yüklerim.
Kaç kişi kaldık ya? Ben hariç. Hiç buraya girmeyeceğim. Sınır falan beni basar masar. Şuradan atlayayım işte, hop hop. Şöyle yakında atladım. Üstüne atlasaydım bayağı bir canım gidecekti. Zaten canım az. Hop hop. Abi adam var orada, dur. Adam yokmuş lan. Neyse hemen şöyle bir güneşe doğru gidelim. Bana yalnız bir chest plate lazım. Chest plate bulursam full adam kesmeye uğraşacağım. Ha, burada biri ölmüş. Ha, şu benim adama videoda bakmıştım ben adama. Buraya girilmiş. Chest alınmış mı? Alınmış. Çıkalım buradan. Akşam olmuş lan. Burada genellikle hep adamı